Hazır, başla.
Arkadaşlar öncelikle merhaba. Uzun zamandan beri video atmamıştım. Az önce bir tane tesbih topladım, e, cam habbeli. Ya, tesbih toplamak kolay. Ama hani delikleri ufak olan var, delikleri büyük olan var. Hani onları ayarlamak biraz sıkıntı. Ya bu standart delikli bir tesbihti. Ben bunu topladım. Toplarken de kendi zevkime göre imamesiydi, püskülüydü, işte bir şeyler tasarlamaya çalıştım. Kısaca size bu malzemelerle alakalı biraz ben bilgi vermek istiyorum. Ne nedir diye. Öncelikle şöyle bir küçük parçamız. İmameden sonra hemen kullandığımız çeşitli modellerde. Göstereceğim şimdi diğer modellerini. İster böyle küçük bir tarzda, ister böyle bir tarzda. Yani çeşit çok. Tabii bunları birleştirmek için <clears throat> öncelikle neye ihtiyacımız var? Şöyle bir tane topladığımdan size göstereyim. Düğüm kapama. Şu görmüş olduğunuz olmazsa olmazımız. Şunlar boncuk. Yani kimisi sever, kimisi sevmez. Şunlar huni diye geçiyor. Sonra zincirlerimiz. Aynı şekilde bir huni daha. Yine boncuk. Ve arada habbe. Hani daha farklı gözüksün diye. Ve saçaklı model. Daha önceden kesmiş olduğum zincirler var. Bunları istediğiniz modele, boya göre kesebilirsiniz. Yani sıralama şu. Zincir, ucuna huni, Bir tane düğüm kapama. Tabii bu büyük. Yani bu büyük modeller için. Ben sadece sizi görsün diye. Bunları birleştirmek için de halkalar. Yani düğüm kapama, bir halka, huni, zincirimiz ve zinciri de huniye bağlamak için şöyle bir takı çivisi dediğimiz bir malzeme. Şu araya açtığımızda hafif zinciri bağlıyoruz.
Tasarım. Bakın.
Zinciri de bağladıktan sonra şu bölgeden geçirdiğimizde, bu arada ezan okunuyor arkadaşlar. Şimdiden namaz kılanlar Allah kabul etsin. Olayımız bu. Tabi bunu bükmek için de şöyle bir sekman pensesi. Böyle tuttuğumuzda yuvarlaya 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 istediğimiz boyda şu deliği sağlamış oluyoruz. Mesela bunlar <clears throat> püskül asansörü diye geçiyor. Zincirin arasına geçirdiğimizde şöyle ekstradan bir farklılık yaratıyor. Şöyle bakıldığında. Ya tabii malzememiz olması lazım. Ben size en iyisi şöyle göstereyim arkadaşlar. Şunlar <clears throat> bendeki malzemeler. Şöyle telefonumuzda bir rahata alalım bir dakika. Bu ipten püskül. Şunlar aynı şekilde göstermiş olduğum hunilerimiz. Çeşitli boylarda, ebatlarda. Bunlar yedek habbeler. Genellikle burası kuka dolu. Burası da aynı şekilde yine kuka devam. Bunlar da kehribar imamelerimiz.
Yine devam ediyoruz. Bunlar hep yedek parça olarak ben kullanmaktayım. Bunlar boncuklarımız. Süsleme olarak çok güzel gözüküyor püsküle. Bunlar da kapama olarak geçiyor. İster tesbih yaptığınızda tesbih habbelerin arasına veya püskül yaptığınızda iki habbenin ucuna, şöyle göstereyim size. Ha, şu model. Üstüne bir kapama. Üstüne bir kapama. Altına da şu boncuktan bir tane Türk bayraklı bir püskül saçağı tasarlamışım ben. İşte boş vakitlerde. Yine aynı şekilde kapamalarımız. Burada da ise farklı renklerde metal, gold, işte imamesiydi, hunisiydi, ondan sonra asansörü, şu malzeme takı tokası diye geçiyor. Aynı şekilde siyah e, imame, işte üçgen habbeden sonra iki boğaz sonra teke düşürüp metali, metal imameye bağlamak için, takmak için. Sonrasında zincirimiz var. Ya ben bunu takı amaçlı almıştım. Yine kolye malzemeleri. Bunlar da püskül için zincir. Bunlar özellikle e, pek bulunmuyor piyasada. Bu model Arnavut modeli olarak tabiri. Beyazıt'ta var. Yani orada toptancılarda aradım aradım. En sonunda buldum. Başka nelerimiz var? Genelde böyle daha önce de yapmış olduğum işte boş zamanlarda tasarımlar. Düğüm kapama, huni, zincirden iki salkım.
Yine böyle güzel bir şey. Habbe arasına bir tane kapama, bir tane huni. Arasına bir tane takı çivisi. Hoş bir görüntüsü oldu. Arkadaşlar video amortörcü oldu. Ee, kusura bakmayın. Yani ben isterdim herkes gibi böyle şakşaklı, rengarenk videolar. Yani bizim elimizden gelen bu. Zaten bunu da bilgi amaçlı paylaştım zaten. Herkes kendisine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.